Allah'ım, bugünün hikmetiyle, içimizi sevginle, dışımızı şefkatinle, rızkımızı bereketinle, ömrümüzü rahmetinle doldur.
Gecemizi bin aydan hayırlı kıldığın gibi ömrümüzü de bin ömürden hayırlı kıl. Bizi salih kullarından eyle.
Allah'ım, bu gecenin sabahında hepimizi günahlarından arınmış ve rahmetine mazhar olan kullarından eyle. Amin.
Bu mübarek Kadir Gecesi'nin hürmetine devletimizi, milletimizi, tüm İslam beldelerini ve insanlığı musibetlerden, kötülüklerden, salgın hastalıklardan muhafaza eyle Allah'ım. Kadir Geceniz mübarek olsun. Hayırlı Ramazanlar.